Bodrum Şehit Türkmen Tekin Anadolu İmam Hatip Ortaokulu'nda yoğunlaştırılmış yabancı dil eğitimi verilecek. Çırkan Mahallesi'ndeki okulda açılacak iki şubeye sınavda kırk öğrenci alınacak. İki şubede dördüncü sınıftan beşinci sınıfa geçen öğrencilerin alınacağı sınıflarda haftada on saat yabancı dil eğitimi verilecek. Bütün derslerden toplam altmış sorunun sorulacağı sınav ise yirmi dört Ağustos tarihinde yapılacak. Sınavda başarılı olanlar bu şubelere girmeye hak kazanacak. Okul müdürü Yusuf Özden Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bodrum'da biz e, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'ne bağlı tek okuluz İmam Hatip Lisesi olarak. Dolayısıyla da burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın uyguladığı ilk yenilik neyse mutlaka okulumuzda onu taşımaya çalışıyoruz. Zaten daha önceki yıllarda Fen ve Sosyal Bilimler Projesi, proje okulu yapmıştık okulumuzu. Orada şimdi altmış kişilik bir kontenjanımız var ve altmış kişiyle yolumuza devam ediyoruz. Normal İmam Hatip'in dışında bir çalışma bu. Ve çok da iyi gidiyoruz orada. Çocuklarımız gayet başarılılar. Bu sene de inşallah orada on ikinci sınıflarımız olacak. Bu sene mezun vereceğiz yani. Dolayısıyla e, bu çocuklarımızdan büyük beklentilerimiz var. Ortaokulumuzu da birazcık parlatmaya çalışıyoruz. Çünkü ortaokulumuz istediğimiz seviyeye maalesef şu ana kadar gelememişti. Bunun tabii ki farklı sebepleri var ama ana etkenlerden bir tanesi de e, kadrodaki öğretmen eksiğimizdi. Bu sene eksiğimizi çok büyük bir oranda tamamladık. O yüzden de bu projemizi bu sene daha e, aktif bir şekilde hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bu projemizin içeriğinde şu var. kırk tane öğrenci alacağız, iki tane şube oluşturacağız ve bu iki tane şube beşinci sınıftan itibaren haftada on saat yabancı dil görecek. Yani Bodrum gibi böyle turizme hizmet veren bir beldede yaşıyor olmamız nedeniyle yabancı dilin önemi de ortada. Biz bu projeyi uygulayarak çocuklarımızın liseye geçtiği dönemde İngilizce halletmiş olarak geçmesini planlıyoruz. O yüzden de böyle bir yola çıktık. İnşallah bu sene onu da başaracağız diye düşünüyorum. yirmi dört Ağustos'ta bir sınav uygulaması yapacağız. Bu sınav uygulamasında puan üstünlüğüne göre çocuklarımızı o sınıflarımızda değerlendireceğiz. Yani iki tane şubemizde kırk tane çocuğumuza yer vermiş olacağız. Ve bu çocuklarımız bu yabancı dil ağırlıklı projeyi uygulayan ilk sınıflarımız olacak.